Düşman yurdun dört bir yanını sarmışken, onca yokluğa, yoksulluğa, imkansızlığa rağmen, kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden, kararlı bakan bir çift mavi gözün ışığında dünyaya meydan okudular, tarihi yazdılar. Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğinde kahramanlarımızın kazandığı bu büyük zafer, bugün bizim kazandığımız her bir yeni zaferle yeniden anlam buluyor. Sen de kahramanlarımızdan ilham al, hedefin ne kadar zorlu olursa olsun meydan oku, kendi tarihini yaz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.